Evet, beni gömdüğünüzü sandınız ama aslında benim zombi olmamı sağladınız. Başıma düşen meteor beni zombiye dönüştürdü. <laughs> Şimdi sesimi değiştireyim de zombi olduğum anlaşılmasın. <clears throat> İşte şuradan da bir zeytin sırığı alayım elime. Zeytine gidiyormuş gibi yapayım. İşte sırığımı da aldım. Evet. Hah. Arkadaşım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun arkadaşım, beni gördüğüne şaşırdın mı?
Evet, çok neden böylesin ki sen?
İyi bir şey yok, beni öldü sandınız siz, gömdünüz ya beni, gömdünüz siz beni, topraklara altlarına attınız beni.
Neden?
E beni öldü dediniz siz, öldün ya ben, nasıl öldürdünüz beni siz?
Ha, sen nasıl kalktın için?
Kız ölmemişim ben, bir şey olmamış, bayılmışım ben. Çıktım geldim hemen. Bak zeytine gidiyorum hemen de yömyeye.
Ne?
Hemen de yömyeye paracıkları kazanmaya gidiyorum.
Neden?
E zeytin yapacağım, zeytin toplayacağım, şey yapacağım. O senin kafan ne öyle öyle rengarenk osma karılar gibi yapmışsın kendini.
E sen kafana baksana.
Ne var benim kafamda, bir şey yok benim kafamda ya.
Senin kafan bir sürü çamur olmuş.
E canım ben topraklardan çıktım geldim ya, ondandır.
<laughs>
Ne gülüyorsun sen, şimdi vuracağım kafana bak, şimdi vuracağım dışarı dışarı dışarı. Atsana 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 atsana. Atsana gözlerine taşlarına başlarına başlarına.
Senin sesin biraz değişmiş ama.
Evet ben biraz yöresel oldum. Kafama meteor düşünce yöresel bir şey oldum ben. Tıkşın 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 tıkşın. Diş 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 diş. Oo, ölmek de bilmiyor Yosma, bu neymiş böyle? Yoksa aa yaşasın, sonunda öldürdüm. Hadi ben gideyim zeytin artık. Ana diş diş diş. <laughs>